Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son antik şehir bulmuştuk. Şöyle gidelim. Yalnız burada Warden'ın çıkmasından biraz korkuyorum. Ama buraya girmeden önce elmas bulalım. Bu madeni doğma noktamızı belirleyebiliriz. Ama biz ev yapmış mıydık? Yapmamıştık galiba. Yapmış mıydık ya? Ha evet, yapmıştık. Bloğum var mı? Crafting'im var. Hemen gideyim. Crafting'i lava koydum ya. Gittim. Lava koydum crafting'i ya. Hayır. Arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Crafting'i lava koydum. Tamam, benim ileri gitmem lazım. Veya biraz yukarılara mı çıksam ya? Ya da yok arkadaşlar, biz ileri gidelim. Allah Allah. Oo arkadaşlar, obsidyen oluyor. Sonraki bölümlerde bunlar işimize yarar. Şöyle. Ha, arkadaşlar bizim meşalemiz yok. Hemen şuradan bütün yapabildiğim kadar çubuk yapıyorum. Ve hemen 20 tane meşale yapıyorum burada. Kömür çıkarsa alacağım çünkü meşalem her an bitebilir. Öyle az bir sayıda meşale. Meşalem bayağı az bir sayıda. Allah, öleceğim. Allah Allah, düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Oh. Bu antik şehri atlasam mı? Neyse hadi atlayacağım. Su alayım. İnmeye çalışacağım. Buraya doğma noktamız belirliyorum. Şöyle hemen dünya doğum yerini ayarla diyelim.
Dunya Dogma Noctasini -48, -21, -117 olarak ayarla.
Atlıyorum. Arkadaşlar atladım.
Burası bir antik şehir. Lava girdim. Arkadaşlar öldüm ya. Nasıl ya? Nasıl ben evde doğdum?
Dunya Dogma Noctasini minus 80 93 10 Olarak Ayarla.
Aa arkadaşlar burada bir sürü kömür varmış. Bu kömürlerle meşale yapalım. Bayağı meşale yapabiliriz herhalde. Şu diye düşünüyorum. Şöyle hemen şunu aktaralım. Şuraya alalım. Tamam şöyle. Açalım kapıyı. <clears throat> Gidelim biraz odun toplayayım. Ben çatıyı tamamlayayım hemen. Şöyle çatıyı tamamlayayım. En iyisi. En iyisinden bir çatıyı tamamlayayım ben. Sonra işimize devam edeceğiz. Yalnız o bebek zombi beni öldürmeseydi antik şehri keşfedecektik. Ama biz oraya nereden gitmiştik arkadaşlar? Ben hatırlamıyorum. Şuradan mı gitmiştik? Evet, buradan gitmiştik. Çatıyı tamamlayalım. Antik şehre devam. İhtiyacımız olmayan şeyleri gidelim evde sandığa koyalım. İhtiyacımız olmayan şey ne var şu an benim envanterimde soyu kaplayan taş. Taşları şuraya dizeceğim. Şöyle şu taş. Fırında demirleri pişireyim ben bu arada. Bu demirler iyi iş görür. 41 tane demir. Demir set de yaparız arkadaşlar. Benim sadece demir kaskım vardı. Bunu, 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 bunu yaparız. Bir de yedek kalkan yapalım. Yedek kalkanı da buraya koyalım. 1, 2, 3, 4. Bir de işte buraya demir, kılıç, demir, balta gibi şeyler koyarız. İşte ben bu yüzden çatı yapalım diyorum arkadaşlar. Çatı yapmaya başlıyorum. Yavaştan. Aa, yetişiyor. Zemini de bence çimen olmasın zemin. Ama yatak falan filan boşuna gider. Zemin çimen olur. Şöyle.
Tamam. Şöyle kapatalım hemen. Odunun bitmeye başladı. Aa, daha gerisi yokmuş. Şöyle. Sadece 5 tane kalmış. Daha fazla yok. 5 tane koyduk. Gidelim, biraz odun toplamam lazım. Şöyle. Burada fazla odun var gibi duruyor. Bu yüzden odunları bayağı fazla yapmaya özen göstereceğim. Yani sonra bir de yedek crafting table'a ihtiyacımız var. O crafting yanma ihtimali çok yüksek. Şöyle. Hemen kazalım. Daha fazla odun ihtiyacım var. Bir 30 tane küçük yapsam yeter. Şöyle. Şöyle tamam. Kazalım. Arkadaşlar şimdi bir de antik şehire indiğimiz zaman orada kendimizi de korumamız lazım. Çünkü her an Warden doğabilir oradan da. O Warden tehlikesi var bir de. Orada. Biliyorsunuz Warden antik şehirde doğuyor. Evin içinde yapsam daha iyi olacak arkadaşlar. Yoksa öleceğim. Evin kapısı burada. Tamam. Daha fazla odun çevirdim. Şöyle. Arkadaşlar bunu buraya koyalım. Alalım. Yerleştirelim. Son 2 tane. Sonra bu eve yağmur girmiyor. Gide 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 gide. Şöyle tamam. Tamam. 1, 2. Tamam, artık evimiz tamam. Şimdi bu 64 odunu buraya koyacağım. 1, 2, 3, 4 yaparız kalkanı. 1, 2, 3 buraya koyalım. Sonra Nasıl yapacak şimdi? Şuraya çok ihtiyacım yok aslında. Bayağı demir olmuş bu arada. Bak bir tane olacak. Şimdi şunlarla birleştirelim. Bunları şimdi giymeyeceğim, çıkar. Bunları çıkaracağım. Bunu koydum. Bunu buraya, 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 buraya. Botu da şuraya koyalım. Demirler pişti mi? Arkadaşlar bir de demir eşyalar yapalım. Aa, demir yetmiyor. Yok, çubuk yok. Hemen bir tane çubuk yapalım. Hemen çubuk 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 çubuk. 32 tane çubuk yeter. Sonra bu. Ha, bir de balta yapmam lazım. Arkadaşlar bir de baltaya ihtiyacım var. Şimdi balta yapabilirim. Balta. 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 Balta yapamıyorum. Yer yok. Tamam. Bu. Ha, bu. Ha, iki tane kılıç yapmışım, iyi. Yedek dur. Bir de kapat ya. Neyse. Arkadaşlar devam edelim. Hadi yüklen. Şöyle. 1, 2, 3, 4. Şimdi balta alabilir miyim? Evet. Bir tane de kürek alalım. Balta, kürek. Tamam. Bu da iyi. Şimdi madene gidiyoruz. Arkadaşlar diyeceğim de gece olmuş.
Şu anda dinlenmesiniz, yakınlarda kanabırlar var.
Ne ki? Yok. Tamam, uyuyoruz. Şöyle. Hemen gidelim. Madene gidelim.
Şöyle gidelim. Şöyle gidelim hemen. Şöyle. Hemen. İnelim aşağıya doğru. Aşağıda iskelet var. Anladım. İskelet sesi geliyor. Ya da ileride. Arkadaşlar, bu madendeki ilk engellerim. İki tane zombi. Tamam. Arkadaşlar, canım çok az. Yemek yemem lazım. Ya da artık eğilerek gideceğim. Tamam. Şöyle. Öldüm. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın ve bay bay.